Ee, herkese kolay gelsin. Ee, yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün e, börek saracağım ben. Ee, kol böreği saracağım. Ee, size göstermek istedim. Ee, şu olduğunuz e, yaklaşık e, biz e, çok yaptığımız için böreği e, bir sosumuzu fazla tutuyoruz. E, yarım kilo e, yoğurt var burada ve e, arkadaşlar ben soda falan hiçbir şey kullanmadım. Size soda kullanmadan e, böreğin ne kadar güzel, ne kadar lezzetli, ne kadar güzel kabardığını göstereceğim. E, bu yoğurdun kendi suyu ve buna e, beş tane yumurta kıracağım ben. E, şimdi yapım aşamasına geçeceğiz. Hep beraber göreceğiz. Yumurtasını kırdım. beş yumurta. E, yumurtanın bir tanesi çift sarılı çıktı. E, yarım litre süt koydum. Şimdi bir su bardağı da sıvı yağ koyacağım ben. Şöyle yoğurdumuzu çırptık. Sosumuzu, sütümüzü, yağımızı karıştırdık. Ee, güzel bir sos elde ettik. Ee, yapım aşamasına geçeceğiz. Şimdi yufkamızı kesiyoruz. Yufkayı tamamen hazır yufka dörde bölüyoruz. Ben bu yufkayı özel yaptırıyorum. Sağ olsun. Ee, çok güzel yapıyorlar. Ve size içini göstermek istiyorum. Ee, arkadaşlar bizim fırınımız çalıştığı için ben sürekli patatesi fırına atıyorum. Kumpir tarzında. Suda haşlamıyorum. Patates daha lezzetli oluyor. Daha güzel oluyor. Şimdi börek aşamasına geçince tekrar çekim. Şimdi tepsimin dibine şöyle bir yüz gram tereyağı sürdüm. Şimdi işin püf noktasına geleceğiz. Un serpeledim. Bunu koymamın nedeni de e, böyle taze açılmış yufkalar oluyor. Mis gibi kokuyor. Böyle tandırda çevirdiğin yufkalar oluyor. E, ve o kokuyu, o tadı veriyor. Ve şimdi sosumu döküyorum. Yufkamın üstüne. Aldım patatesimi. Patatesimi şu şekilde sürdüm. Bol isteyen bol çevirdiğin yufkalar oluyor. E, ve o kokuyu, o tadı veriyor.
Ve şimdi sosumu döküyorum. Yufkamın üstüne. Aldım patatesimi. Patatesimi şu şekil sürdüm. Bol isteyen bol koyabilir. Az seven az koyabilir. Şu şekil gördüğünüz gibi arkadaşlar şu şekil sarıyorum. Ve tepsiye yerleştiriyorum şu şekilde. Böreğimiz bitti. Ee, şu an ben e, sosluyorum. Kalan sosu üstüne sürüyorum. Şöyle arkadaşlar. Siz evde fırça kullanabilirsiniz silikonlu. Böyle elinizde eldiveniniz varsa eldiveninizle de sürebilirsiniz. Ee, çok farklı bir börek. Gerçekten çok güzel. Şöyle tepsilerimizi gördüğünüz gibi böreklerimiz tamam. Ee, fırın aşamasına geldi. Sadece son rötuşlarını yapacağız. Ee, ve böyle e, yakından göstereyim. Şöyle çörek otunu döktüm, susamı döktüm sıra sıra e, bir renk cümbüşü olsun diye. Siz istediğinizi yapabilirsiniz. Haşhaş dökebilirsiniz. E, farklı ürünler kullanabilirsiniz. E, şimdi e, böreğimizi fırınımıza atıyoruz. Ve böreğimizi fırına attık. E, ondan sonra şöyle yarım saat verdim. E, yüz seksen yedi derece bizim fırın rasyonel, çabuk pişiren bir fırın, içten içe pişiren bir fırın. Piştikten sonra böreğimizin kıvamına bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi böreklerimiz kızardı. Ee, mis gibi kızardı böreklerimiz. Şöyle e, çekeceğim bu tarafa doğru.
Peynirli gözleme istedi.
Evet, şu anda gözlem şey e, çıkardık güzelce ne e, böreğimizi. E, şekilde görüldüğü gibi inanın çıtır çıtır oldu börekler. E, tavsiye ederim, yapın. E, gerçekten güzel bir tarif. E, kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese saygılarımı sunuyorum. Herkese iyi cumartesi günleri, iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.